Herkese merhaba arkadaşlar. Glutensiz makarnaları denemeye devam ediyorum. Bugün de Pastavilla'nın glutensiz bir makarnasını deneyeceğim. Bu aynı zamanda vegan. Diğer incelediğim Arbella ve Barilla'dan farkı mısır içermemesi. Arbella sadece mısır makarnası. Barilla ise içerisinde mısır ve pirinç unu. Bu Pastavilla ise sadece bezelyeden üretilen bir makarna. Gördüğünüz gibi zaten vegan, bezelyeden üretilmiş, katkı maddesi içermez, mısır ve buğday içermez diye ibareleri var. Pişirme süresi 9-12 dakika. Burada vermiş nasıl yapacağınızı. Tuz atıyorsunuz. Su kaynadıktan sonra 9-12 dakika pişiriyorsunuz. İçerisine de baktığımızda sarı bezelye unu. Başka hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi çölyak hastaları için uygundur ibaresi. Bu çok önemli. Birçok çölyak hastası maalesef bu yazılmadığı için bu ürünleri tüketemiyor, bu gıdaları tüketemiyor. Dolayısıyla gluten içermez ibaresinin olması çok iyi. Menşei ABD aslında ama Türkiye'de paketlenmiş. Diğerlerinden yalnız bir farkı daha var. Bu 350 gram. Örneğin Arbella 400 gramdı. Barilla da 400 gram. Bu 350 gram. Yine fiyatı diğerlerine oranla Arbella ile aynı gibi. Ama tabi Barilla artık uçtu gitti yani. 28 liralardan 34,5 liraya kadar çıktı. Bu daha uygun. Tabi tadım testi de çok önemli. Bu dokusu nasıl? Diğer makarnalarla aynı mı? Mesela Barilla yani tartışmasız çok iyi. Tabi bu bezelyeden yapıldığı için farklı bir dokusu olabilir. Hemen onu test edeceğim. Şöyle bir paketin içerisinde ağzını kestim. Suyumuz kaynıyor. Biraz kaya tuzu atıyorum içerisine. Güzelce koydum makarnaları da. Yaklaşık 9-10 dakika pişecek. Diğer makarnalarda olduğu gibi bir beyaz böyle bir tabaka birikiyor ama Arbella gibi çok fazla da değil. Pişerken kokusunun net bir şekilde sebze olduğunu anlıyorsunuz. Yani ben şu an direkt şöyle bir daha koklayayım. Direkt bezelye yani. Direkt bezelye kokusu. Yaklaşık 10 dakika pişirdik.
Pişince biraz şişti. Telefon kablosu gibi oldu aynı. 9 dakika bence gayet yeterli. Evet, Pastavilla'nın bu makarnasını da salça sosu yaptım diğerleri gibi. Onları da klasik salça sosu yapmıştım. Siz farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Lezzetlendirebilirsiniz. Vegan ya da glutensiz kremalar var. Bunları kullanarak mantarlı, kremalı soslar çıkartabilirsiniz. Tadına baktım, gayet güzel. Dokusu da fena değil. Yani bayağı bildiğiniz makarna. Biraz çok pişmiş makarnayı andırıyor ama ısırdığınızda böyle hafif bir al dente olmuş çünkü 9 dakika tuttum. Bezelyeden üretilmesinde bence hiçbir sakınca yok. Yani mısır makarnasının ya da mısır unu ve pirinç unu karışımından gerçekten hiçbir fark yok. Gayet yenilebilir. Çölyak hastaları için, glutensiz beslenenler için, veganlar için olmazsa olmaz bir makarna bence.